Serik'te akraba iki aile arasında çıkan silahlı kavgada bir kişi hayatını kaybetti, üç kişi yaralandı.
Ya bizden geldin karıştırdın ortalığı.
Yeşilyurt Mahallesi Araplar mevkisinde, aralarında husumet bulunan iki akraba aile arasında tartışma çıktı. Tartışmanın kavgaya dönüşmesi üzerine av tüfeğiyle ateş edilen Ferit Ç. yaşamını yitirdi, E Ç, A Ç ve C Ç yaralandı. İhbar üzerine olay yerine yüz on iki acil sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Yaralılar, Serik Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Cenaze, otopsi için Antalya Adli Tıp Kurumu morguna götürüldü.
Ya bizden geldin karıştırdın ortalığı.
Olayla ilgili A Ç, N Ç, H Ç ve R Ç gözaltına alındı.
Sen kalk şey, sen kalk, Hasan gelsin. Alın.